Ben FURUİ. Bugün ne yapıyoruz? Roblox'ta dünyanın en büyük boğası olmaya çalışacağız abi. Evet, yanlış duymadınız. Timsah olduk, her şey olduk. Boğa olmadığımız kalmıştı. Bugün de bir boğa olacağız abi. Evet, hemen buradan geçtik abi. Şu an çok küçük bir boğaz. Evet, çok tatlış bir boğaz ama şimdi yavaş yavaş arkadaşlar şu şehri yıkıp içinden geçeceğiz abi. Büyümeye çalışacağız abi. Bakalım başımıza neler gelecek. Tekrardan hatırlatayım, like etmeyi, abone olmayı unutmayın abi. Şimdi şuraları böyle yıkıyoruz arkadaşlar ve büyümeye çalışıyoruz. Şu an oyunun birincisi yirmi iki bin gücünde abi, evet. Bayağı bir büyükmüş ve burada insan var. Hemen şu insanı da yiyoruz, yıkıyoruz abi. Şu an bizim korumamız yok arkadaşlar. Şu adam kesin bizi gelip yer. O yüzden hemen biz kaçalım abi. Oha, oyunda bayağı büyük büyük insanlar var ve arkadaşlar bina falan da yıkabiliyoruz abi. Güzel. Güzel abi, güzel güzel halledeceğiz abi. Şimdi şunları bir yıkıyoruz. İçinden geç. Adam binayı yıktı abi, oha. Adam bayağı bir güçlü arkadaşlar. Mesela şu Robux mesela kaç, e, bu V I P kaç Robux mesela? Çok merak ettim bu arada. E, niye bir şey göstermeye? Dükkandan bakarız biz de. Buradan bakamıyorsak bir de dükkandan bakarız. Bu da dört yüz Robux abi. Bakalım abi şimdi. Ekran dönmüyor, tamam şimdi. Şöyle yapsak daha iyi olur. Şimdi şu insanı da yıkıyoruz abi. Şu kamyon bile yıkamıyoruz diyeceğim. Evet, biraz ee, güçlü olmamız lazım arkadaşlar kamyonu yıkmak için. Şu anda küçük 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 şeyler yıkabiliyoruz. Şu an bu adam üç yüz gücünde, hemen katmam lazım. Şunları biraz şöyle yıkıyoruz arkadaşlar. Tamam, bu adam mesela şu an A F K galiba. Hemen ben dönsem bir anda. Güçlensem çok az böyle. Hala yiyemiyoruz. Bu adam kas gücünde ya. Şu an arkadaşlar e, yıkamayacaklarımızı kırmızı olarak gösteriyor. Biz mesela şunları mesela yıkabilirim. Şunları da yıkabilirim mesela. Mavi olarak gösteriyor. Yeşil olarak pardon. Yeşil olarak gösteriyor. Onları yıkabilirim. O da güzel bir şeymiş. Bu adamın kaç gücü var oha. Az önce üç yüz değil miydi ya? Nerede bu kadar geliştin kanka sen? Kaç gücün var senin? Adam kas gücü var ya. Kanka, sen, senin kas gücün var. Bir bakabilir miyim? üç yüz falan galiba. Bu adamı yıkmamız lazım aslında. Niye yıkamıyoruz? Aynen, o adamın üç yüz gücü var. Anlamadım arkadaş. Bir kaldık şu an üstüme geliyor abi. Hayır, sıkıştık vallahi sıkıştık galiba. İki, iki kişi bir kaldık. İki tane bir kaldık abi. Şu kırıklık falan şu hasta bayağı bir güç veriyor bu arada, çok iyi. Şuradan koşarak gitsek abi. Hayır, bu adam geliyor ya. Bu adam geliyor. Şuradan koşmamız lazım abi. Tamam. Güzel. Şu an e, ikinci olan galiba bu adam. Yok, birinciymiş abi. İkinci olan bu adam. Bu adam niye bu adamı gidip yemiyor onu anlamadım bu arada ya. Ben onun yerinde olsaydım çoktan gidip bu adamı yemiştim yani. Onu yese yani şu an belki elli bin gücünde falan olur arkadaşlar. Bak şu adamı artık yiyebiliriz bu arada. Hemen gel bakayım sen kanka. Hadi ooo, yiyemiyoruz, pardon abi, özür dilerim. O kamyonu yediği için arkadaşlar.
En sonunda şey oldu. Biraz güçlendi kamyon yediği için. Şu an arkamda bir K'lık var. Ee, o yüzden şunu da yersem eğer. Abi benim gücüm niye fazlalaşmadı arkadaşlar? Hala bir nokta bir K abi. Şunları hemen böyle yıkalım arkadaşlar. Tamam. Evet. Bunlar niye yemiyor birbirlerini? Oo yedi. Vallahi yedi arkadaşlar. otuz K'lığı yedi. Oha. Adamın gücüne baksanıza şu an. Şu an adamın gücü altmış beş bin oldu bu arada ya. Ve şu, şu an benim arkamda bin altı yüzlük var. Ee, üç yüz fark var şu an kar, e, bir, onunla benim ark üç yüz farkımız var. Bak şu, bak bekleyin, neyse hesaplayayım arkadaşlar bakın. Şunu yersem bir de dönüp şunu yersem abi. Bu adamı geçerim hadi. Şu an bu adam hiçbir şey yemiyor bu arada. Bakın dönüp nasıl yiyeceğim, bekleyin. Hadi. Abi hayır. Hayır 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 yeme abi, ne olur beni yeme. Ne olur beni yeme. Hayır. Gel şimdi. Evet yedim abi. Çok iyi. Adamı çok iyi bir şey yaptım arkadaşlar. Adam iyi ki geldi bana yem oldu ya. Onun sayesinde vallahi arkadaki adamı yendik abi. Çok iyi. Burada ödülümüz varmış. Şurada ödül aldım bir tane. Hemen şunlara bir gidelim. Şu an bu adam altmış altı bin oldu bu arada. Niye hala oyuna devam ediyor ben de bilmiyorum bu arada ya. Ve onun yerinde o zaman şu çoktan çıkmıştım bile yani. O kadar güçlenip, güçlendikten sonra oyunun bir anlamı kalmıyor zaten abi. Vallahi arkadaşlar şunları da hemen yıkıyoruz abi. Ve şu an ikinciyiz bu arada. Bu adam çıkarsa kesin birazdan çıkacak bence ya. Kesin birazdan çıkacak çünkü bu adam çok fazla güçlü olduğu için artık sıkılıyor ve artık yani koşamıyor. Baksanıza çok az yavaş yavaş koşuyor yani. Artık kesin e, biraz sıkılacak ve oyundan çıkacak diyeceğim. Bak şu an durdu, kesin oyundan çıkar abi. Kesin oyundan çıkar bak bu adam. Ve çık artık oyundan ya. Çık artık oyundan ya. Ben de birinci olmak istiyorum. Ve şu an burada dört bin sekiz yüz, hayır çok az, çok az, çok e, az fark oldu arkadaşlar bu adamla benim. Şu an ben gidip tek, çabuktan yemem lazım. Bak şunları da yersem ikisinin de koruması varmış ya. Tamam yemiyoruz zaten, kasmaya gerek yok zaten. Biz yiyemiyoruz ama şu adamı ben dört K'lı acilden yemem lazım. Çünkü bu adam güçlenip kesin beni yer abi. O yüzden şu kamyonu falan diyelim bir. Kamyon mesela iki yüz falan güç ver, veriyor diyor da ben yediğimde bana yüz güç veriyor arkadaşlar. Bura, bu da biraz saçma e, şeymiş. Vallahi az önce ben beş yüzlük şey yediğimde bana iki yüz güç veriyordu. Bu da biraz saçmaymış abi. Tamam şunları hemen yıkıyoruz, içinden geçiyoruz abi. Bu adam bayağı bir yaklaştı arkadaşlar. Bu adamın gücü bayağı bir yaklaştı bana. Şu an bu ağaçları, ağaçları yıkarak adam güçlenmeye çalışıyor. Hadi gel buraya ve hadi. Abi nasıl? Hadi yık artık şunu ya. Yık artık şunu. Abi yıksana şunu. Tamam yıktı abi, çok iyi. on bin gücümüz oldu ve oha bizim ne oldu boyutum, boyutumuza bir anda ya. Abi bu adam gelip beni kesin yer, yiyecek ya. Ya kardeşim zaten güçlü, güçlüsün ya. Benim yemenin ne anlamı kaldı ki? Şu an beni sıkıştırdı bu arada ya.
Hayır, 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 hayır. Ne olur yeme, ne olur yeme, ne olur yeme. Vallahi oyundan çıkarım bak. Bak en son attığım videoda gibi oyundan çıkarım, akrep olmuştuk biliyorsunuz ki arkadaşlar. O videoda izleyebilirsiniz. Açıklamada bulunuyor abi o videoda. Ya hayır, git buradan. Gelecek ya, vallahi geliyor arkadaşlar. Ama bu adam kıpırdamıyor, kıpırdayamıyor yerinden, baksın o kadar büyük ki. Kıpırdamıyor yerinden abi. Ha, beni yiyeceksin, ondan sonra zaten üç bin güçlüki adam yesen ne fark olacak zaten ya. Abi lütfen git, ne, ne olur git ya, ne olur git. Şu an adam yerinden kıpırdamıyor, kıpırdayamıyor bu arada ya. O kadar büyük ki. Ben de şu an koşamıyorum bu arada ya. Hayır beni bırak ya, beni bırak. Bırak artık beni kanka ya. Hala peşimde arkadaşlar, önümü kesmeye çalışıyor. Ama ben bunu e, bir şekilde halledeceğim arkadaşlar. İnşallah yemez bizi. on bir K oldu bu arada ya. Abi oyundan çıksana sen ya. Beni yedikten sonra ne yapacaksın şimdi yani? Oyunda güçlü bir de kalmayacak zaten. Gel şimdi yiyeyim. Tamam, aşağıdakini de yedim abi. Beni yesen ne olacak yani arkadaşlar? Bu arada büyük olduğu için beni çok az mesafeden, e, çok e, geniş mesafeden arkadaşlar yiyebiliyor bu arada. O yüzden ben şu an E'ye tıklıyorum bayağı dolduğu gibi abi. Çünkü bu adamı yenmemiz lazım arkadaşlar. Ama bu adamı ben geçene kadar yani video biter abi. Şu yerdekileri de yiyeyim bir. Gelin bakayım siz buraya. Nam nam nam. Siz de yedik abi. Şu binayı mesela yıkabiliyoruz, bu binayı. Vallahi yıkıyoruz arkadaşlar. Güzel. Binayı falan da yıkabiliyoruz. Şu an adam arkamda ama hiç stres yapmaya gerek yok abi. Sakin olun. Şimdi bakın size taktik veriyorum abi. Şimdi. Şuralara bir bakalım abi. Şu an adam hala arkamda ama bir şey yetişemiyorsun kanka bana ya. Ben buradan bak, oradan gelip önümü kesmeye çalışıyor ama ben buradan dümdüz gidersem önümü kesmesi biraz imkansız. Bak bak sekiz binlik var. Git onu ye ya. Beni yeme. sekiz binlik var. Git onu ye ya. Bu adam da bana geliyor bak. Geliyor bak. Bak nasıl geliyor. Tamam, kalkan aldık, çok iyi. Kalkan aldık ama çok az saniyesi var. Şu an bizi idare etmeyecek. dört, üç, iki, bir ve bitti abi. Zaten bitti arkadaşlar yani. Şu adam bak, şu, şu adamın peşine düştü ya. Tamam, onun peşinde abi, çok iyi. Ben şu arkadan böyle dönüp gitsem. Bak yine geliyor bana ya. Bana geliyor ya yine ya. Yine bana geliyor arkadaşlar. Yine bana geliyor. Hayır tamam, onun peşinde şu an. Şuradan dönersem. Bak bak bak, fake atmaya çalışıyor ya. Ben o fake yemem kanka. Şimdi şuradan bir gidelim kanka. Şuradan şöyle git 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 git. Şu çok yavaş gidiyoruz arkadaşlar, baksanıza. Bu adam mesela şuradan şuraya gitme, gitmek için bir yirmi saniyesini harcıyor yani, baksanıza o kadar güçlü ki. Bak kanka yetmiş bin gücündesin zaten, git o dokuz bin niye ye işte ya. Bana gelme ya, bana gelme, bana gelme. Hayır şuradan gitmem lazım ya. Hayır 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 hayır. Yine gelip beni yiyecek arkadaşlar, bu ne ya? İçine giremiyoruz karakterin. Takas falan da yapabiliyoruz bu arada insanlarla da. Şu an olmuyor. İletişim formu diyor yukarıda. Ne diyor? Ne demeye çalışıyor kanka bu?
Hayır hayır ya. Çok az kaldı arkadaşlar. Bak şuradan şuraya kadar falan gelirse kesin beni yer. Çünkü benim de büyük olduğum için mesafe, yani genişim böyle. O da beni yiyebilecek arkadaşlar kolay bir şekilde. O yüzden bak şuradan dönüp gidemem. O adam kesin beni yer abi. Oradan dönüp gidemem ben ya. O yüzden bir stres alıp arkadaşlar. Ha- hazır mıyız? Hazır mıyız? Hayır bak on, önüme kesmeye çalışıyor ama biz bu oyunu kanka altı yıldır oynuyoruz, tamam mı? Gerçekten bu arada altı yıl, altı yıldır oldu arkadaşlar. altı yıl oldu yani Roblox oynayalı. Şimdi hadi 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 git lütfen git buradan ya. Ben zaten bana Roblox'u öğreten de ablam abi. Hadi yedi beni ya. Hadi yedi be. yedi arkadaşlar, yedi. yedi, hayır hayır, yedi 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 yedi. Hayır hayır. Tamam, fake attım abi. Şu an çok yakında ama beni ye, ne, niyeyse yiyemiyor arkadaşlar. Tamam. Fake'imi attım. Niye yemiyor bu adam beni? Şu an çok içime girmesi lazım arkadaşlar ama giremiyor. Hadi abi koş koş, lütfen koş ya. Lütfen biraz daha hızlı koş ya. Boğasın sen ya. Boğa dedim flash gibi gider abi. Hadi be abi koş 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 koş. Şu an çok bir şanslı, çok şanslıyım bu arada. Baksanıza adamla kaç mesafemiz var. Şu an hala beni yıkamıyor abi. Tamam abi çok iyi. Hemen lan gidiyoruz ve on beş bin yirmi iki bin oldu biri. Oha, no, ne ara oldun kanka sen, bir anda geldi beni geçti ya. Git yirmi iki binin peşine bak, beni bak beni tutamazsın abi. Beni hani beni sal abi yani. Kısacası beni sal abi. Dediğim gibi ben altı yıldır oyun oynuyorum arkadaşlar. Zaten bana Roblox öğreten de zaten abi ablam diyeceğim, adam oyundan çıktı. Ben ne dedim abi, adam oyundan çıkacak dedim ve şimdi yirmi iki binle uğraşacağız abi ya. Adam ne ara geçti beni ya, ne ara geçtin abi sen beni ya. Bak küçükler ona gidip yeme oluyor ama ya. Oho. Abi otuz bin oldu ama küçükler gidip ona sayı veriyor. Vallahi haksızlık arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Oha, burada, bunun içindeki şeylere bak. Aslında o kadar şey değilmiş ya. V I P değmez arkadaşlar. He, yani boğa, boğayız ve buradaki şeyleri niye yakıyoruz bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Garip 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 garip. Şunu da şey yaptık. Kanka ben sana bir fake attım. Oraya kadar boş yere gidiyorsun sen zaten. Şimdi şuradan gidersek bu adam da kesin birazdan çıkar abi. Ve eğer ölürsek ya da birinci olursak falan videoyu yavaştan bitirelim bence. Videonun dakikasına bakıp arkadaşlar geleyim mi ben ya? En iyisi ben şu videonun dakikasına bakıp arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videonun dakikasına baktım, tam tamına on iki dakika olmuş abi video. Tamam, sorun yok arkadaşlar, ilerleyeceğiz abi, sorun yok. Şimdi bak şu adam hala benim peşimi bırakmayacak kesin ama ben şuradan böyle dolanacağım abi. Şu an V I P'nin içine girdi adam, oha. Adam V I P'nin içine girdi, oha. Gerçekten oha yani. Biraz daha büyüyecek yani, şuradan böyle geçecek yani arkadaşlar. V I P'nin içinden geçecek.
Bak şu taraflara gittiğimi sandı ama ben diğer tarafa gittim abi. Tamam. İki tane bina var. Şu binayı yersek yirmi K olur muyuz? Az kaldı arkadaşlar. Az kaldı abi. Şu ikisini falan da yersek yirmi K oluyoruz. Adam yaklaşıyor bu arada bana. Adam şu an bana yaklaşıyor ama şu ödülü de aldım abi. Para verdi bir, yine biraz. üç yüz seksen paramız oldu. Az önce sandık asmayı denedim ama maalesef sandık asamadık. Bug'lı galiba. Bak şu beş K'lığı yersem güzel olur aslında. Aşağıda bak beş K'lık var arkadaşlar. O adam onu yersem gerçekten güzel olur. Şu an kasmam lazım arkadaşlar. Vallahi altı yılın şu an şeyini veriyoruz arkadaşlar. Proluğunu veriyoruz. Şimdi hadi artık git şuradan, git ya. Git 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 git. Bu arada yaşımı merak edenler olmuş. Yaşım arkadaşlar on üç. Tamam. Sesim biraz, biraz böyle çocuk gibi gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Niye geliyor öyle bilmiyorum ben de. on üç yaşım var. Şimdiden söyleyeyim yani arkadaşlar. Şimdi adam şu an bayağı bir yaklaştı bana. Beni yerse elli bin olacak bu arada adam ya. Adamın yerinde olsam ben de tabii koşarım yirmi K'lının peşinden. Ama bir şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Buradan dönersin. Şuradan şöyle yapsak. Hayır, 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 hayır. Geliyor. İnşallah bugün yemeyecek beni. İnşallah bugün yemeyeceksin beni kanka. Eğer yerse tabii gittik arkadaşlar. Bu da benden nasıl hızlı koşuyor bilmiyorum bu arada ya. Hayır diyeceğim, maalesef adam bizi yedi abi. Oyundan çıkacak değil mi o adam? Yok, çıkmayacak arkadaşlar. Artık yani bir anlamı kalmaz oynamanın. Evet, sadece yirmi bin otuz bin gücüne kadar ilerleyebildik abi. Bence burada videomuzu bitirelim. İnşallah eğlenmişsiniz. En sevdiğim videolar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ve bay bay. Bam bam.